Doğduğun Ev Kaderindir izleyicisi Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol hayranları bu haftada bir umut dizimizle ilgili güzel haberler bekledi ama maalesef yeni bir haber alamadı. Dizi dünyası ile ilgili belki de en yeni haber yavaş yavaş dizilerin sezon finali yaptığı açıklaması oldu. Dünyadaki bu pandemi durumu maalesef ki en üst durumda devam etmekte ve belki de bu evde bekleyişler aylarca sürecek gibi görünüyor. Bu durumda dizilerin sete çıkıp yeni bölüm çekmesi hayal oluyor. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi sadece Türk hayranları değil, İspanya'dan, İtalya'dan, Portekiz'den, Azerbaycan'dan ve daha birçok dünya ülkesinden hayranları da takip etmeye çalışıyor. Belki de dünya ülkeleri koronavirüs yüzünden ilk defa aynı şeyleri yaşıyor ve hissediyor. Dizilerin neden yeni bölümünün yayınlanamadığını İspanyol izleyici de çok iyi anlıyor, Azerbaycan'dan takip eden izleyici de iyi anlıyor. Hepimizin ortak dileği bu amansız virüsten dünya olarak bir an evvel kurtulmak. Dizimizle ilgili söylenecek son sözlerimiz de bu haftada maalesef ne bir yayın ne de çekimin başlaması gibi bir şeyin söz konusu olmadığı. Yıldızlarımız da evde kalmaya devam ediyor. İbrahim Çelikkol oğlu Ali ile harika vakit geçirirken sevgilisinden yeni ayrılan Demet Özdemir ise evde kendini spora vermiş durumda. Dizimizle ilgili yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Lütfen evinizde kalmaya devam ederek hem kendinizi hem de sevdiklerinizi koruyun. Yeni bir videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.